Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, hidrolik pnömatik dersinin e, için bir e, program kullanıyorum demiştim. Bunu e, Eskipazar Meslek Yüksekokulu'ndaki dersimde anlatıyorum. Bunu da öğrencilerim için çekiyorum bu videoyu. Bu hafta neler yaptık? E, bu uygulamaları tekrar bir daha yapıp bunu YouTube e, kanalımda yayınlayacağım. Öğrencilerim buradan izlesinler. Haftaya daha rahat bir şekilde gelsinler arkadaşlar. Şimdi e, dedik ki biz hidrolik pnömatik sistemleri valflerle kontrol ediyoruz. Öncelikle yeni bir e, sekme açayım. Bakın yeni bir sekme açtım. Çalışma alanım şurası olacak. Biz e, valflerle kontrol yapıyoruz. Hidrolik pnömatik sistemleri. Şöyle yukarı alayım. Evet, şöyle yukarı alayım. Daha büyük gözüksün arkadaşlar. Bakın üç bölü ikilik bir valfim var. Bu valfe öncelikle ne bağlayacağım? Bir kompresör bağlamam lazım. Bir kompresör bağladım. Bu kompresör basıncımı genellikle biz altı yedi bar arasında çalıştırıyoruz. Tamam. Peki üçe üç ne olacak? Bakın burada iki tane e, kompresör girişi var. üçü ise ben kapatmam lazım. Genellikle ben kör tapayla kapatıyorum. Siz istediğiniz türde bir e, tıpa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra dedim ki bunu bir e, pistonla e, hareket ettirmem lazım. Bir pistonla bunu hareket ettireceğim. Bunu nasıl yapabilirim? Tek e, etkili, bakın bir çıkış olduğu için tek etkili bir e, silindir kullanıyorum. Yani tek hava girişi olan bir silindir. Bunu buna bağlıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar devremi kurdum. Ama ben bu devreyi şimdi nasıl kontrol edeceğim? Bir çalıştırayım. Bakın hava gitti. Tamam. Kapattım. E, kontrol ediyorum. Şu anda manuel kontrol ediyorum. Ama istiyorum ki e, bir buton ekleyeyim buna. Eklediğim zaman bir kere basayım. Bastıktan sonra elimi kaldırdığım zaman piston tekrar geri yerine gelsin. Bunun için şöyle yapıyorum. E, buradaki buradaki valfimi iki kere tıklıyorum. Kol kuvveti ekliyorum buna bir tane. Bir tane de yay geri getirmeli ekliyorum arkadaşlar. Evet, bakın bunu şimdi çalıştırayım. Bakın bastım, elimi çektiğim zaman tekrar geri gelmesi lazım. Bu en basit doğrudan bir kontroldü arkadaşlar. Bir e, pnömatik sistem nasıl kontrol edilir onu gösterdik. Tamam mı? Bu hafta gösterdiğimiz ilk e, örnek buydu. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum arkadaşlar. Bunları e, nasıl sürükleyip kop, e, sürükleyip çoğaltabiliyoruz demiştik. Shift tuşuna basarak arkadaşlar.
Şimdi kontrol tuşuna basıp e, mouse'umuzun orta kısmındaki topu oynattığım zaman büyütme ve küçültme hareketleri yapıyoruz. Ya da şuradan da yapabiliriz. Bakın şu şekilde de küçültüp büyütebiliriz. Şimdi bunu ben bir durdurayım. Şöyle komple seçeyim. Bunu başa alayım arkadaşlar. Şimdi Shift tuşuna basıyorum ve bunların her birini çoğaltıyorum arkadaşlar. Pardon. Hatta bunu buraya alayım. Evet. Şimdi dedik ki bu doğrudan bir kontroldü. Şimdi dolaylı bir kontrol yapmak istiyorum. Benim gene şu şekilde bağlantımı yapayım. Şununla aynı hizaya getireyim. Şunu da şöyle aynı hizaya getireyim. Hah. Şimdi benim yirmi bara sahip bir e, arkadaşlar neyim olsun? Bir kompresörüm olsun. Ben bu kompresörü üç barlık ya da altı barlık bir valve ile, bir kompresör ile kontrol etmek istiyorum. Onun için ne yapmam lazım? Şuradan bir kere kol kuvvetini kapatıyorum. Buradan pnömatik elektriksel sistemden bir yol açıyorum buraya. Sol kuma-, soldan kumandaya bir yol açtım. Yay geri getirmelim. Tekrar açık olsun. Bakın bir yol ekledim. Ee, arkadaşlar şu sol taraftaki e, valve'i bir daha çoğaltıyorum. Evet. Şimdi e, bu valve'de bakın gördüğünüz gibi iki yolu açık. Yani normalde ben burada bunu pistona bağlamıştım. Ama şimdi nereye bağlayacağım? Bu e, valve'in çıkış yoluna bağlıyorum. Evet, burayı gene bir e, kompresörle kapatacağım ama bakın bu kompresörümün barı yirmi bardı. Şimdi bunu altı barlık bir kompresörle kontrol etmek istiyorum. Evet, bunu da şimdi buraya bağladım. Şimdi arkadaşlar çalıştırayım bakalım çalışacak mı? Bakın çalıştı. Peki dedik ki derste, şimdi ben şuraya bir e, yay geri getirme yapmasaydım ne olurdu? Onu merak ettim. Yay geri getirme yapmasaydım ne olurdu? Çalıştırayım. Bakın. Bakın bu e, kompresör, bu valfimi çalıştırıyorum ama e, burada tahrik olmuyor. O yüzden buraya yay geri getirme ekleyip e, şu yolu bir iki yolunu kapattırmam lazım. O yüzden buraya bir kere yay geri getirme eklemek zorundayım. Ya da yay geri getirme eklemeyeyim. Bir buton ekleyeyim arkadaşlar. Bakın çalıştırayım. Gitti. Bakın bir butonla bunu kontrol edebilirim. Ama ben işim daha kolay olsun, uğraşmayayım diye buraya bir yay geri getirme ekliyorum. Evet diyorum ve sistemimi çalıştırıyorum. Bakın bastım, çektim. Bastım, itti, çektim, geri geldi. Şimdi şöyle yapalım. Acaba bunun e, yay geri getirmesini sonlandırsam ne olurdu? Ona bakayım. Bakın şimdi bu geri gelmediği için, bakın bu da e, yay geri getirmeli olduğu için geri gelmesi gerekiyordu. Yani bunun şu havasının kapatılması gerekiyordu. Bu havayı kapattığı zaman bu da e, bir iki yolunu kapatacaktı. Gene e, sistem çalışmadı. O yüzden buraya da arkadaşlar yay geri getirmeli ya da bir kol kuvveti eklemem gerekiyor. Arkadaşlar dolaylı ve doğrudan kontrolü bu şekilde yaptık. Pardon, şunu altı bar yapacaktık. Bu gene çalışır da altı bar yapıp daha düşürmek istiyorum. Evet. Şu şekilde arkadaşlar kontrolümüzü yapmış bulunuyoruz. Arkadaşlar şimdi e, bir diğer e, deneyimiz ise şuydu. Dedik ki biz bunu e, tek e, kontrol, tek silindirimiz var. E, tek e, hava girişli bir silindirimiz var. Bunu iki hava girişli bir silindirin kontrolünü nasıl yapacağız? Ona bakmak istemiştik. Evet. Şöyle alayım. Arkadaşlar bunun için öncelikle iki, bir hava girişi, bir de hava çıkışlı bir e, silindire e, ihtiyacım var. Bakın burada double action cylinder diyor. Bunu alıyorum. Bunu aldım. Şimdi artık benim e, beş bölü ikilik bir valve kullanmam lazım. Bakın çünkü iki tane çıkışım var. Bunları bağlıyorum. Gördünüz mü? Daha sonra bu üçü, pardon, şunları sileyim. Allah Allah. Niye öyle oldu? Anlamadım. Dur bakayım. Önce şunu bir e, bağlayalım.
Hı. Önce bunu bağlayalım. Sonra bunlara kör tapa ekleyelim. Evet, buna da bir kör tapa ekleyelim. Ve şimdi arkadaşlar aslında çalışabilir bir duruma geldi. Bakın şimdi bir dört yolunu açarak şu iç kısma ben bir hava doldurdum. Şu anda burası havayla dolu. Kompresörümden çıkan ee, basınçla. Bakayım kompresörüm kaç bar? yirmi barmış. Bunu altı bar yapayım. Bakın bir dört yolunu çalıştırdım ve burayı boş e, şey havayla doldurdum. Burası havayla doluyken şu iki ve üç yolu ise bakın iki ve üç yolu ise kör tapayla kapalı olduğu için burada herhangi bir hava girişi veya çıkışı olmadı arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar bastığım zaman bakın bastım, burayı havayla doldurdum, bastım burayı, şimdi de burayı havayla doldurdum. Bakın dört ve beş yolu bu sefer kör tapaya geldi. Yani buradan herhangi bir hava girişi veya çıkışı olmadı. Ama iki ve bir ve iki yolu ise bu sefer burası havayla doldu. Dolduğu için de buradan e, bastırdı pistonumu. Şimdi şöyle yapabiliriz. Her zamanki, yani daha demin yaptığımız gibi buna bir e, valve ekleyebiliriz arkadaşlar. Kol kuvveti ekli, pardon valve diyorum. Kol kuvveti ve yay geri getirmeli, gene buna da ekleyebiliriz ve çalıştıralım. Bakın gitti, çektim, geri geldi. Yaydan dolayı geri geldi. Ya da şöyle de yapabilirdim. Buraya bunu değil de bir tane daha e, kol kuvveti de ekleyebilirdim. Çalıştırıp iki taraflı kontrol edebilirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bir kontrol yapabilirdim. Evet, ama ben ilk kısmı boş bırakıp burayı da yay, yay geri getirmeli istiyorum. Peki bundan sonra bir de şöyle bir deney yapıp bu haftayı bitirmiştik arkadaşlar. Buraya ben şunu eklemek istiyorum. Bunu gene bir dolaylı kontrol haline getirmek istiyorum arkadaşlar. Dolaylı kontrol haline getirmek istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Buna iki kere tıkladım. Valve'ime iki kere tıkladım. Bunu boş hale getirdim. Hatta bunu yapanlara da e, ekstra puan da verdik. Evet efendim. Buradan şimdi bakın bir tane çıkışım var. O zaman bir çıkışı olan ne yapacağım? Ben artık beş bölü ikilik bir valve değil de üç bölü ikilik bir valve kullanıp e, daha az bir maliyetle işi e, halledebilirim. O yüzden bunu shift'e basarak sürüklüyorum.
Evet. Önce Shift'e basıyorsunuz, sonra sürüklüyorsunuz. O yüzden hatalı oldu. Şimdi burayı e, boş bırakmak istiyorum. Buraya bir kol kuvveti eklemek istiyorum. Buraya da yay geri getirme işimi görür. Bakın arkadaşlar, buraya önce Shift'e basıyorum. Evet, önce Shift'e basıp sonra sürüklüyorum. Şimdi buradan ee, bunu altı bar yapalım. Okey. Bunu ama yirmi bar olsun. Normalde çok büyük bir işletme basıncım var ve ben bunu ee, üç barlık bir valve'le ya da altı barlık bir valve'le kontrol etmek istiyorum. Amacım bu. Şimdi çalıştırayım arkadaşlar. Çalıştırdım. Bakın. Öncelikle şunu yapayım. Göstermek amaçlı. Şuna yay eklemeyeyim arkadaşlar. Çalıştırayım. Bakın bir iki yolunu açtı. Gördünüz mü? bir iki yolunu açtı. Bu valve de burayı tahrik ederek bir dört yolunu açarak şurayı açtı. Ama burası tekrar tahriklenmeyip geri gelmediği için geri gelmediği için e, şu kör tapa iki üç yolunu e, na geçiş yapamadı. O yüzden buradaki havayı kesemedi. O yüzden ne yapıyoruz? Buraya kendisi biraz kendisi otomatik yapsın, ben uğraşmayayım diye bir yay ekliyorum. Ya da eklemesem de nasıl yapardım? Eklemeseydim, pardon, eklemeseydim çalıştırayım bakın. Kendim basardım. Yani manuel halde yapardım. Kendim basardım. Sonra kendim bir daha basarak ee, kapatmasını kendim sağlardım. Ama böyle yapmak istemiyorum. Buraya bir yay geri getirmeli ekliyorum. Çalıştırıyorum. Bakın, gördünüz mü? Ne yaptım? Şimdi ne yaptım? bir iki, şu anda elim basılı. bir iki yolunu tercih ettirdim. Kompresör altı barlık bir kompresör bir iki basıncından bir dörde açtırdı burada ve şu kısmı, şu hazneyi havayla doldurdum. Havayla doldurduğum için pistonu ileri ittirdim. Bakın şu anda e, peki şu kısımda ne var? iki ile üç yolu e, burada. iki ile üç yolu ise sağ taraftaki pistonda aktif. Hatırlarsanız derste biz bunların bol bol e, F itiş kuvveti nedir? F çekiş kuvveti nedir? Hangi barda kaç e, Newton'luk bir kuvvet itilir ya da çekilir? Bunların hesabını yapmıştık. Şimdi ise burada gördüğünüz gibi uygulamasını yapıyoruz arkadaşlar. Bakın elimi bıraktım. Piston iki, bir, iki yolunu tercih ederek bu sefer de sağ tarafı, yani şu kısmı havayla doldurdu. Gördünüz mü?
Evet, ilerleyen derslerimde hatta haftaya bunun otomatik nasıl yapılır? Ben ee, bu işlemi otomatik nasıl yaparım? Bunu e, anlatacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dersi YouTube'a koyuyorum. Oradan e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Haftaya lütfen bu dört örneği, burada üç tane yaptım ama şunun üstünü değiştirdim. Bu dört örneği iyice anlayarak gelin arkadaşlar. Ki üstüne rahat rahat e, koyabilelim. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen evde kalalım. Evde çalışalım. Dışarıya çıkmayalım. Ee, Allah herkese kolaylık versin.